Türkiye'nin ve dünyanın önde gelen kuruluşları arasında yer alan ve her sene büyüyen kuruluş, madencilik, seramik granit ve enerji petrol makine sektörlerinde rakiplerini geride bırakmış durumda. Faaliyetlerine iki bin beş yılında Ankara'da başlayan kuruluşu İstanbul'da TÜYAP Fuar Merkezi'nde gerçekleştirilen yirmi beşinci Uluslararası Seramik, Banyo ve Mutfak Fuarı'nda ziyaret ettik. Kartvizit ekibi olarak Yönetim Kurulu Başkanı Sebahattin Yıldız'la fuar ve kuruluş hakkındaki sohbetimiz ekranlarınızda.
Hayatım üç bölümden oluşuyor. Biri birinci yaşımdan on dört yaşına, biri on dört yaşımdan doksanların başına kadar bir yaşam, ondan sonraki bugüne kadar yaşamı. Birinci yaşımdan on dört yaşına Ağrı, Patnos, Dedeli nahiyesinde bin dokuz yüz elli altıda doğdum. bin dokuz yüz yetmiş senesinde on dört yaşımda ilkokulu bitirdikten sonra Dedeli hayatım bitti. Babamın dükkanı vardı. Bu dükkan, köydeki dükkan hipermarket gibi bir şey. Yani siz gaz yağı da satarsınız, helva pekmez de satarsınız. O gün işte bel lastiği de satarsınız. Ne lüzumsa elbisede, kara lastikte vesaire böyle bir yerde. Ben sekiz yaşında babamla beraber bu ticarete başladım. Hem ilkokulu okudum, yazın tamamen bu işi yaptım. on dört yaşına kadar yaklaşık demek altı sene babamla beraber bu dükkanı işlettik köyde. Asıl ticaretim ilk başladığım yer orası, Dedeli'de. on dört yaşından sonra on beş Mart bin dokuz yüz yetmişte beni Trabzon'a postaladılar. O zaman e, okuyan çocuklar genelde e, bizim oranın halk deyimiyle anarşi oluyordu, anarşist oluyordu. Ya bu da okuyacak, anarşist olacak, biz bunu okutmayalım kararı aldılar ve beni Trabzon'a gönderdiler. Ve gittik o akrabamın yanına. Akrabam o zaman e, Karadeniz Teknik Üniversitesi büyüyordu. Üniversite çok büyüyordu. O da o üniversitenin birkaç tane bir fakülte ihalelerini almış. Ee, onun yanına gittik. Sordu bana, dedi ki ne yapayım, okutayım mı seni, sanata mı vereyim? Bir gün müsaade istedim. Bir gün sonra O Trabzon Ortaokulu vardı. Oraya gittim. Baktım ki çocuklar aşağıda, ben yukarıda. Dedim beni sanata ver. Beni Kayserilerin yanına e, tesisat işine Osman Usta diye bir şeye verdi. Ustaya verdi. on dört yaşında başladım. on beş yaşımda usta oldum. Bir senede ustalık yaptım. on altı yaşında bizim yaptığımızın, o akrabamın yaptığı makine fakültesinin yapan Kayseri tesisatçılar gitti. Ben gittim o tesisat işini aldım ve on altı yaşında Trabzon'da üniversitede işveren oldum.
Karadeniz'in incisi Trabzon'da bin dokuz yüz seksenli yılların başında inşaat sektöründeki boşluğu fark ederek atılım yapan Yönetim Kurulu Başkanı Sebahattin Yıldız, sektöre yaptığı yatırımlara Trabzon'dan start alan mağazalar zincirini de ekleyerek faaliyetlerini devam ettiriyor.
bin dokuz yüz seksen üçte Trabzon'da şunu fark ettim. İnşaat malzemelerinin e, mevcut esnaf cevap veremiyor bölgeye. İnşaat malzemesi üzerine bir mağaza açtım. Mağazayı açınca o bölgede hiç kimse müşterinin ayağına gitmiyordu. İlk defa müşterinin ayağına ekip gönderen ben oldum. Gerek müteahhit gerek satıcılar. Ve çok kısa sürede, o zaman rahmetli Özal iktidara gelmişti yeni. İnanılmaz bir boşluk oluşmuştu inşaat sektöründe. Konut ihtiyacı vardı. on iki Eylül çok okul yaptırıyordu. İnşaat sektörü çok canlıydı. Ve inşaat devam ederken de inşaat malzemeleri mağazasını kurduk. Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu, sonra Batı Karadeniz, sonra Ankara. Böyle devam ettik. Sonra Erzurum'da açtık. Sonra İzmir'de açtık. Sonra İstanbul'da açtık. Sonra Almatı'da açtık. Sonra Moskova'da açtık. Böyle bir mağaza zinciri oluşturduk. Daha sonra e, bu mağazaların belli kısmını geri kapattık. En son dört beş tane mağaza kaldı.
Holdingin inşaat sektöründe emin adımlarla ilerlediğini söyleyen Yönetim Kurulu Başkanı Sebahattin Yıldız, müşteri memnuniyetinin kendileri için birinci sırada olduğunu söylüyor. Sayın Yıldız, açtığı İzmir mağazasındaki bir anısını da kartvizit izleyicileriyle paylaşıyor.
İzmir mağazasını doksanların başındaydı. Açtık. Mağazada çalışan hiçbiri beni tanımıyor. Fakat birinci müdür var, ikinci müdür var. Birinci müdür benim akrabam, ikinci müdür bir bayan. Telefon açtım, dedim ben İzmir'e geliyorum. Bunların ikisi bir araba bindiler, geldiler beni havaalanında karşılamaya. Gittim, e, İzmir'e indi uçak, havaalanına indim, çıktım kimse yok. Dedim herhalde işleri çıktı. Taksiye bindim, gittim. Dükkanın yerini biliyordum. E, dükkana gittim ama anladım şeyi. E, bunların e, dükkanda olmayınca onların havaalanına gittiğini anladım. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Müşteri gibi girdim içeriye. Bir iki şeyin fiyatını sordum. Sonra gittim, o patron koltuğunda biri oturuyor. Onun ön koltuğuna oturdum. Ee, biri geldi dedi ki şey yok mu? Müdür yok mu? Esen Hanım yok mu dedi. Yok dedi, patron gelmiş herhalde dedi. Onu karşılamaya gittiler dedi falan. Bu ara bir müşteri daha kalktı. Ee, çay istediler müşteriye. Çay isteyince ben de bir çay istiyorum dedim. Bana da bir çay verdiler. Sonra o şey gitti. O müşteri gitti. Bir iki müşteri daha geldi. Dediler bana ki ya müşteri geldi bir kalk da şu ileriye git dediler. Ben kalktım, bir iskemle vardı orada oturdum. Dedi ki çay getir, ben de çay istiyorum dedi. Ondan sonra biraz daha kalabalıklaştı ama o arada mağaza telefon alıyor. Sebahattin Bey geldi mi diyor. Onlar da yok diyor, gelmedi diyor. Kadın da Allah Allah nereye gitti diyor. Sonra o malzeme veren tezgahtarlar var. Onların biri geldi, ya hemşerim dedi, kendine başka bir yer bul, ben burada çalışıyorum dedi. O da başka iskembeye gönderdi. Bu ara biri daha geldi, yine çay söyledi, ben de çay istiyorum dedi. İki müdür birden içeri girdi. Yahu dedi bu adam nereye gitti dedi. Kadın bir masasına döndü, baktı ki aşağıda dipte en kötü iskembede oturuyorum. Aa dedi Sebahattin Bey dedi. Beni aldılar, yukarı çıktılar. Tabii personel karıştı birbirine. Bu dedi hepimizi atar. Toplanıp gelip özür dilediler. Dedim ki bak ben müşteri olarak geldim. Ve siz müşteriyi iyi karşılamıyorsunuz. Bu böyle olmamalı. Bak rekabet var. Sizin müşteriye çok daha hoşgörülü, çok daha kibar, çok daha nazik davranmamız lazım.
Sohbetimize dedelerinin mesleği olan madenciliği bugünlere kadar getirdiğini söyleyerek devam eden Yönetim Kurulu Başkanı Sebahattin Yıldız, en büyük grup şirketlerinden birini Bilecik ili Söğüt ilçesinde kurduğunu bizlere anlatıyor.
doksan altıda madenciliğe girdik. Madencilik benim üç yüz yıla geçiyor dede mesleğim. üç yüzün üstünde dedelerim madencilik yapmış. Benim babam yapmadı. Babam tüccardı. Ee, gerek Gümüşhane'de, gerek e, Zilan'da, gerek Ergani'de, Doğu ve Doğu Karadeniz'de e, aşağı yukarı çoğu maden ocaklarını benim dedeler tarafından işletilmiş. Ama onu biliyorduk. Öyle bir yapı vardı. doksan altıda kömürüstü dekapaja girdik. Orada daha da ilgimizi çekti. Ve e, iki bin yılında biz e, bu inşaat malzemesi üreticilerin aşağı yukarı çoğunun bayisiydik. Söğüt Seramik'in de bayisiydik. Ve Söğüt Seramik'in sıkıntıya girdiğini, bizim de cüzi miktarda azınlık hissemiz vardı orada. doksan dokuz senesinde iflas kararı çıkmış, batmak üzere bir şirket. Gittik biz de müdahale ettik. O çoğunluk hisseleriyle görüştük, bankalarla görüştük. Yani şey bankaların olmuş. Bankalardan biz kiraladık. Sonra bunlar icra çıkarttılar. İcradan satarken de icradan aldık. Ve bin dokuz yüz yetmiş üçte tamamen bize geçti. Evet. O zaman Söğüt'ün kapasite kurulu on bir milyon metrekareydi. Bütün Türkiye'nin seramik e, kapasitesi yüz kırk milyon metrekare civarındaydı. Biz çok kısa bir zamanda birebir bir kapasite artışı yaptık. Yani on bir milyondan yirmi milyon üstüne çıktık. Ee, daha sonra bu çıkışımız aşağı yukarı iki bin beşte, beş sonunda bitti. Tekrar yatırıma devam ettik. iki bin altı iki bin yedide de e, otuz beş milyon metrekare getirdik. Söğüt Seramik kapasitesini böylece büyüttük. Şu anda da yeni fırınlarımız devreye girerse elli milyon metrekarenin üstünde bir kapasite artışı yaptık.
Yönetim Kurulu Başkanı Sebahattin Yıldız, sözlerine şirketin madencilik alanında yaptığı yatırımları üç ana yapıda topladıklarını belirtirken, Eti Gümüş tesislerinin de yapılanma sürecini kartvizit izleyicileriyle paylaşıyor.
iki bin dörtte biz madenciliğe girerken iki binlerin başında bizim maden sahaları kapatma olayları başladı. Ve biz kapattığımız madenleri üç gruba ayırdık. Metalik grubu, enerji grubu, endüstriyel grubu. Endüstriyel grubunu e, seramik, reflektör buna benzer şeyler üretiliyor. Metalik grubu demirden başla mangan, krom, nikel, molibden, gümüş, altın, bakır, kurşun, çinko hepsi var. Metalik bu. Bir de enerji var. Enerji de kömür ve e, sıcak sular buna benzer. Gruplara böldük ve Türkiye'de büyük bir boşluk olduğunu gördük. Hükümetler e, bunun e, halkın bu işi yapması daha iyi olur. Buna benzer belli e, kanunlar çıkarttılar. E, özel sektörün önünü açmışlardı o bizim dönemimizde. Ve metalik grubunda ağırlık verdik. Baktık ki biz eti gümüşü almazsak metalik grubunda aşama yapamayız. Söğüt'ün yatırımları devam ederken iki bin üçte Eti Gümüş'ün alımına karar verdik. Ve iki bin dörtte ihaleye girdik. Birinci ihaleyi bizde kaldı. Özel bir banka kredilendirecekti. Tam kullanacağımız gün vazgeçti ve şey düştü. Tekrar satışa çıktı. İhale tarihi belirlendi. Bir daha girdik. Bu defa aynı fiyatlara yakın bir daha aldık. Parayı ödedik, işe başladık. Ortakla anlaşamadık. Ortakla anlaşamayınca bu defa Bergama altın satılıyordu. Anlaştık. Biz e, ayrıldık. Onlar gitti orayı aldı. Biz de Eti Gümüş'ü aldık ve iki tesisi birden Türkler iki tesise sahip oldu. Biri altın, biri gümüş.
Müşteri taleplerini karşılayabilmek ve dünya seramik endüstrisindeki gelişmelerini takip edebilmek için yeni ürün çalışmaları ve araştırmalarını yaptıklarını söyleyen Yönetim Kurulu Başkanı Sebahattin Yıldız, iki bin on iki yılındaki hedeflerine de ulaştıklarını sözlerine ekliyor.
iki bin bir yılında maden sahaları kapatırken Merzifonlu ilk Türkiye'nin ilk jeoloji mühendislerinden Ed-, Hacı Edip Kendir, seksen yaşlarında bir adam tanıştım ben. Bu dedi ki Söğüt'ü alırken bazı teknolojik problemler vardı, onu götürdüm. Dedi ki Çankırı Kurşunlu kasabasında çok güzel bir seramik ham maddesi var. Ben dedim bir gün gidelim. Bir gün Ankara'ya geldi. Biz arabayla yola çıktık. iki bin birdeyiz. Tarihi ileri geri gidiyorum ama her bir tesisin sürecini anlatıyorum. Çankırı'ya gittik. Çankırı'dan Kurşunlu'ya gittik. Kurşunlu'da onun dediği maden sahasına gittik. Numuneyi aldık. Bir dağ görünüyor böyle. Fakat çok uzun yol oldu. Orada birine sorduk Kurşunlu'da, dedi ki ya biz böyle böyle geldik, daha kısa yol yok muydu? Ya dedi, siz uzun yoldan geldiniz dedi. Buradan ortaya, ortadan Şabanözü'ne, Şabanözü'nden Çubuğ'a iniyorsunuz dedi. Yol çok kısa. Teşekkür ettik ve o yoldan geldik. O yoldan gelirken baktım ki Hacı Edip Kendir gördüğü iğnenin ucu devede kulak. Orada ciddi bir maden rezervi var. Ve Ankara'ya geldikten sonra hemen jeolog arkadaşlarıma söyledim. Gittiler o bölgenin tamamını kapattılar. Maden sahasını, ruhsatını aldılar. Daha sonra sondaj yapmaya başladık. Rezerv yeterli mi değil mi? Biz sondaj yaparken de bu defa üstte kil, altta kömür kestik. Altta kömür kestik ve rezervin bize yeterli olduğunu gördük. Bölgede bir tesis kurmamız gerektiğini kendi içimize tartıştık, karar verdik, gittik. Valiye müracaatımızı yaptık. Devletten de beş bin dönüm arazi istedik. Devlet beş binin iki bin beş yüz orada o kadar hazine arası vardı. Onu verdi. iki bin beş yüz dönüm de vatandaştan aldık. Sonra bir bin daha aldık. Aşağı yukarı altı bin dönüm üzerinde. Biz şimdi dünyanın en büyük granit seramik fabrikasını iki bin altıda temelini attık. Yaklaşık bir sene önce bu deneme ürüne başladı. Bugün yüzde otuz kapasiteyle üretim yapıyor. Sene sonuna kadar yüzde yetmişe çıkıyor. Önümüzdeki sene sonunda full kapasiteye ulaşacak bir hedef koyduk.
Türkiye'nin çeşitli yerlerinde maden ve maden zenginleştirme tesislerine sahip olan holdingin kuruluşlarından Nesco'ya dikkat çeken Yönetim Kurulu Başkanı Sebahattin Yıldız, ülke çapında istihdamı artırdıklarını da sözlerine ekliyor.
iki bin dokuzda bu metalik madenlerin bir arkadaşım vardı. üç beş tane tesisi vardı. O tesislerini satmaya karar verdi. Maden sahalarıyla birlikte biz bu arkadaştan iki bin on birde bütün tesisleri maden sahalarına aldık. Şu anda Ordu'da, Giresun'da, Sürmene'de, Balıkesir'de, Yozgat'ta bu flotasyon tesislerimiz çalışıyor. Bu tesisleri de bu arkadaştan Nesco diye bir grup var. O da grubumuza orada katıldı. Gene iki bin onda Osman Gazi'yi özelleştirmeden dağıtım şirketi, elektrik dağıtım şirketini aldık. Ondan sonra iki tane santral kurduk orada. Ve biz orta termik santralimizi de kömürü orada kestikten sonra aşağı yukarı yüz milyon ton kömür kestik. Çankırı'nın ikinci büyük tesisi oldu. Yani bizim fabrikadan sonra en büyük tesislerden bir tanesi olacak. Gene Çankırı'da bir şey daha planlıyoruz. Bir tuğla kiremit fabrikası. Bu üç tesis yaklaşık on bin tane insan istihdam edecek. Bölgenin bütün istihdam problemi çözülür.
Şu anda devam etmekte olan yirmi beşinci Uluslararası Seramik, Banyo ve Mutfak Fuarı'ndaki standlardan ve yatırımcılardan bir hayli memnun olduğunu dile getiren Yönetim Kurulu Başkanı Sebahattin Yıldız, ülke olarak kendimizle değil, dünya ile rekabet etmemiz gerekiyor. Dünyanın en güzel ham maddesi ve işçiliği bizde. Bunu değerlendirmemiz gerek diyerek tecrübelerini diğer yatırımcılarla paylaşıyor.
Sayın e, Ekonomi Bakanımız fuara katıldı. E, Zafer Çağlayan Bey e, ve dernek başkanlarımız katıldı. yirmi beşinci yılın e, kutlandı. Bu fuarın yirmi beşinci yılıydı. Bizim seramik kaplama tarihimiz çok eski. Bu coğrafyada sekiz bin yıl önce bu iş başlamış. E, maalesef şu anda geldiğimiz nokta dünyanın en iyilerinden en ön sıradayken e, altıncı sıralarda Bizim önüm bu, bu sektörün başı Çin alıyor. Daha sonra e, kapasite olarak e, Brezilya, İspanya, İtalya gibi bir ülke daha var. Onlar alıyor, sonra biz alıyoruz. İhracatımız çok az ve dünyanın en güzel ham maddesi Türkiye'de olmasına rağmen ve bizim e, şeyimiz daha düşük, ihracatımız daha düşük. Bugünkü e, fuar baktım çok e, ciddi firmalarımız var. Hepsi de gıcır gıcır, hepsi de performanslı. Hiçbiri korkmasın, hepsi yatırım yapsın. İnanın biz bu coğrafyada bu işin hakkını verirsek bu sektör bize gelecek. Çünkü ham madde bizde, işçiliğimiz uygun. iki bin on beşte bizim grubun bütün makineleri devreye girdiğinde aşağı yukarı iki yüz milyon metrekare yıl kapasiteye geliyoruz. Bu da çok büyük bir kapasite çünkü aşağı yukarı Türkiye'nin bütün kapasitenin yüzde kırkını temsil eder. Bütün Türkiye'deki üreticiler hep birlikte olup ihracatımızı arttırmamız lazım. Ve kendimizde değil, dünyayla rekabet etmemiz lazım. Bu bölgemiz, Avrupa bizim bölgemizdir. Orta Doğu bizim bölgemizdir. Rusya bizim bölgemizdir. Bizim bu bölgelere Çin'in seramiğini koymamamız lazım. Bizim kendi seramimizi üretip vermemiz lazım. Bu iş biraz Avrupa'da daha azalıyor. Daha e, şeye gidiyor, daha biraz sanat varisi şeylere gidiyor. Çünkü orada da işçilik çok pahalı. Biz bu işi iyi götürüyoruz. Yetişmiş insanımız var, madenimiz var. İtalya burada maden alıp götürüyor. Buna hükümetin önem vermesi lazım. Bugün Serkap Başkanı da değindi. Maden sahası bir yerde varsa hemen orayı sit alanı ilan ediyorlar. O zaman maden nedir biliyor musun? Maden ekmek, su, hava, oksijen gibidir. Trafik gibidir. Bu bize gelmiş ki biz bundan geçinelim. Eğer bu geçim kaynağı bize Allah yarattı verdi. Bunu işlemesek olur mu? Ama bunu işletirken doğamızı da koruyacağız. Ee, ve kendi doğamızı da koruyacak şekilde de o madenleri alıp ülkemizi geliştireceğiz, istihdam sağlayacağız. İstihdam cehaletin kökünü kurutur.
iki bin on yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Üstün Hizmet Ödülü alan Yönetim Kurulu Başkanı Sebahattin Yıldız, son olarak hedeflerinden bahsederken iki bin yirmi üç yılına kadar yirmi üç bin istihdam sağlayacaklarının da müjdesini veriyor.
Bizim hedefimiz şu anda on bin civarı, yıl sonu belki on iki bine çıkar. Bizim hedefimiz iki bin yirmi üç yılında yirmi üç bini aşmak.
Çalışan itibariyle.
Evet, çalışan hedefimiz bu. Hükümetin verdiği büyüme ve ihracat hedeflerini biz küçük görüyoruz. Eminiz çok da bunun üstüne çıkacak Türkiye. Biz de iki bin yirmi üç yılında yirmi üç bini aşacak şekilde kendimizi planlıyoruz ve çok projemiz var. Bunları da iki bin on üçten sonra, iki bin on üç dinlenme senemiz, toparlanma senemizdir. Ben sizin aracınızla bütün bu grupta olan arkadaşlarıma ve tedarikçilerime, bizim grupta tedarik kısmı çok büyük, inanılmaz büyük. Ve Türkiye'de gerek madende, gerek yer altında, gerek yer üstünde, gerek enerjide, gerek seramikte her Yıldızlar Holding'in her ferdine ve kooperatiflerimize, nakliyecilerimize, sanayicilerimize hepsine teşekkür ediyorum. iki bin on ikide bu gerek çalışanlarımız, gerek tedarikçilerimiz, gerek bu nakliye işlerimizi yapan bütün gruplar bu kuruma çok büyük destek verdiler ve bu desteği unutmayacağız. Hepsine buradan sevgi ve saygı gönderiyorum.